Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik geçmişte yapılan konserler nedeniyle soruşturma başlatıldı. Çok sayıda gözaltı kararı verildi. Melih Gökçek bir gece öncesinde tweet atarak Ankara'da yapılacak operasyonu adeta haber verdi. Bu da yargı bağımsızlığı ve gizliliği tartışmasını yeniden açtı. Mansur Yavaş yaptığı toplantıda Melih Gökçek'e ve iddialara çok sert yanıt verdi.
Bugün bolca adalet konuşacağız. Adalet nedir? İşte hukuk nedir? Nasıl yok edilir? Birlikte konuştukça göreceğiz. Adalet mekanizmasını işleyen dişli bir makine gibi düşünelim. Yani bir makinede o dişleri kırmaya başladığınızda önce aksaklıklar başlar. Sonra o makine takılır, takılmalar yaşar. Nihayetinde tamamen işlevsiz hale gelir ve durur, bozulur artık. İşte Türkiye'de adalet mekanizmasından dişler değil de böyle bütün halinde çarkları söktüler. O çarklar söküldü. Ve bu makine artık sadece dışarıdan müdahale ile böyle istenilen yönde döndürülüyor. Yani başka türlü kendi çalışamıyor. Bugün bakınca görüyoruz ki o bazı hukuk dosyaları dediğimiz dosyalar delilden çok duyguyla, hukuktan çok da hizip dediğimiz şeyle işliyor aslında. Yani iktidarın elinde böyle bir yargı sopası istediğinin başına vuruyor. Yani kiminin kaşını, kiminin gözünü sevmiyor. İşte tipini beğenmedim diyor mesela. Bu da bir yöntem. Gözüm tutmadı diyor. Yani şüphelendim diyor. Ya da daha kötüsü hiç buralara gelmeden, yargılamadan infaz ediyor. Yani aylardır belediyeler üzerinden soruşturmalarda anladığımız üzere sıra Ankara Belediyesi'ne, yani aslında Ankara Belediyesi'nden daha çok doğal olarak Mansur Yavaş'a geldi. Şimdi Ankara'da konserler yapılmış ve bu konserlere harcanan paralar üzerinden bir spekülasyon ve iddialar var. Bu olayı böyle tek yerden bakarak görmek doğru değil. Yani bunu bir çok yönlü görmemiz lazım. Ama önce ben bu konuda rahatsız olduğum bir şey anlatmam lazım. Oradan başlayayım istiyorum. Şimdi bu iddialar aylar evvel ortaya atıldı. Yani Ankara Belediyesi'nin işte konser verdiği büyük astronomik rakamlar ödediği söyleniyordu. İddiaydı. Fakat rahatsız olduğum şey şu. Ankara Belediyesi o tarihten sonra sanatsal etkinliklere uzak durmayı seçti. Yani bir mesafe koydu. Aman bulaşmayayım refleksi geliştirdiler. Hayır, bu çok yanlış bir karar. Ve bu tavır doğru değil her şeyden evvel. Şimdi birincisi, belediyelerin konser, tiyatro, sergi, işte etkinlikler yapması doğal. Ve bence temel görevlerinden birisi bu arada. Sadece doğal değil, görevi de.
Yani bizim gibi ülkelerde devlet imkanı ile halka ulaştırılmadığında sanat elitlerin elinde kalır. Ve o geniş halk kitleleri buna ulaşamaz olurlar. Yani Türkiye'de sanat etkinlikleri her yerde yapılmadığı, yapılamadığı gibi işte herkesin ulaşabileceği imkanlarda da değil maalesef. Böyle bir gerçek var. Yani ekonomik koşullardan da bahsediyorum. Şimdi bunu mesela çok önemli bir örnekle açıklayalım. Bu ülkenin bugün yaşayan en büyük starı hiç kuşkusuz Tarkan'dır. Bu tartışmaya kapalı herhalde, değil mi? Hemfikiriz. Şimdi sorarım size. Kaç kişi Tarkan konserine gitmiş ve Tarkan'ı canlı olarak dinlemiştir şu ana kadar? Yani kaç kişi Tarkan konserine verecek parayı düşünmeden gözden çıkarabilmiştir? Kaç kişi Tarkan konserine ulaşabilecek o durumda olmuştur? Emin olun nüfusumuzun küçük bir oranı, küçük bir azınlığıdır bu dediğimiz. Oysa ben isterdim ki, işte eleştirim burada başlıyor. Mansur Yavaş, yani Ankara Belediyesi, ülkeyi soyan ve en büyük hırsız olan Reza Zarrab'ın o ülkeyi talan ettiği dönemde karısı olan Ebru Gündeş gibi iktidar yanaşması biri yerine mesela Tarkan'a 2 katını, 3 katını verseydi, 150 milyon lira verseydi de biz 2 milyon Ankaralı'ya Tarkan'ı dinleme imkanı sunsaydık mesela. Ya Ankara halkı Tarkan'ı canlı görme, dinleme imkanına kavuşsaydı. Ya biz de gönül rahatlığıyla deseydik ki ya helal hoş olsun kardeşim, Tarkan'a verilmiş bu para. Ankaralılar da Tarkan'ı dinlemişler. Ne mutlu. Yani demem o ki konserler ve o kültürel etkinlikler israf değildir. Ya da oralara harcanan paralar boşa giden para değildir. Çünkü kültürel etkinlikler halkın kamusal yaşamla o bağını güçlendirir. Burada hatalı olan sadece tercihlerdir. Yani kaliteli ve omurgalı, işte düzgün sanatçılardan ve etkinliklerden yana tercihinizi kullanın, yeterli. Biz sonuna kadar arkanızda duralım. Konserler ve her türlü sanat etkinliği konusunda Mansur Yavaş'ın da bütün belediyelerinde sonuna kadar arkasındayız, yanındayız. Yapın. Yapmanız gerekiyor. Buna ihtiyacımız var. Çünkü dünya sanatla güzelleşir.
O sokaklarda peyzaja harcayacağınız parayı kültür sanat etkinliklerine harcayın ya. Korkmayın yani bundan. Bu bir değer, değer üreteceksiniz. Yani sizin lütfen tek suçunuz kültür sanata para harcamak olsun mesela. Ne mutlu bize. Yeter ki şehrinizi bazıları gibi, alçaklar gibi FETÖ'cülere, cemaatçilere, iktidar yalamalarına, hırsız müteahhit takımına parsel parsel satmayın. Kültür sanata harcayın o parayı. Şimdi olayın ikinci boyutuna geçelim. Melih Gökçek'in operasyon öncesinde adeta operasyonu duyuran bir tweet atması meselesi var, değil mi? Şimdi bu işler emniyet sürecinde çok gizlilikle yürütülür. O nedenle de zaten bu tip operasyonlar eş zamanlı baskınlarla yapılır. Yani kimse duymasın, işte kimse kaçmasın diye, delil karartılmasın diye, soruşturmanın selahiyeti açısından gizlilik esastır böyle durumlarda. Şimdi Melih Gökçek nasıl oldu da gizli bir operasyonu haber aldı ve bunu ifşa etti? Mesela bu bir suç değil mi? Şu an yargının bununla ilgili harekete geçmesi gerekmiyor mu? Ayrıca haberi veren birisi olduğuna göre bunun bir de diğer tarafı var. Emniyette bir sızma var demektir. Yok mu? Şimdi benim aklıma mesela bir soru işareti geliyor. Melih Gökçek'in acaba diyorum emniyet içinde hala parselci arkadaşları mı var? Onlar mı haber veriyorlar bunları? Düşünmek lazım bunu. Bir de olayın tabii şu tarafı var. Mesela benim bunu aklım almıyor. Bu bir delilik herhalde. Yani iktidar nasıl bir körlük içinde ki Melih Gökçek gibi birini ve onun söylemlerini bile kamuoyunun önüne atarak Mansur Yavaş'ı yıpratmaya çalışıyor. Buradan destek alabileceğini düşünüyor. Akıl tutulması mesela. Olacak şey değil. Ya bak çıkalım buraya. Şimdi sokağa çıkalım, bir sokak röportajı yaptıralım. Bu halka şu anda ülkenin en güvenilmez kişisi kimdir diye soralım. Hiç isim vermeden ha, serbest çağrışımla. En sevmediğiniz siyasetçi kimdir diye soralım. Melih Gökçek başı oynar ya. Yani insanlar Mansur Yavaş'tan bir gram bile şüphe edecekse şayet, Melih Gökçek'in adının olduğu yerde Mansur Yavaş'a dört elle sarılırlar. Olacak şey değil yani. Bu bir delilik herhalde.
Şimdi burada bir hatırlatmayı ben yapmak istiyorum. Geçmiş yayınlarımızdan birinde söylemiştim ama yeri gelmişken tekrar edeceğim bunu. Önemli çünkü bu. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz bu konuda. CHP yönetiminin ve özellikle de İBB yönetiminin yapması gereken bir şey var. Yok, aslında iki şey var. Şimdi birincisi, Kadir Topbaş döneminin dosyalarını açıkça kamuoyunun önüne dökün kardeşim. Biz görelim ya. Neler yaşanmış, ne yapmış bu adam? Kadir Topbaş'ı önümüze atın. Sadece Melih Gökçek'le yetinmeyin. Örneğin mesela Mustafa Ceceli'ye 6 ay içinde kaç 10 konser yaptırmışlar bir duyalım. Ve ne kadar para vermişler 6 ay içinde. Bilelim biz bunu. İşte o iktidara yakın şarkıcılara konserlerde ne kadar para vermişler mesela, bunları bir duyalım. Bırak kamuoyu duysun. FETÖ'cülere ne vermiş Kadir Topbaş döneminde bilelim. O müteahhit çakallarına hangi arsaları nasıl peşkeş çekmişler? Bırakın insanlar duysun. Dökün ortaya bu dosyaları. Hepsini ortaya dökün kardeşim. Tereddüt etmeyin. Çünkü bu milletin şöyle bir özelliği var. Bu millet Melih Gökçek'i artık ciddiye almıyor. Umursamıyor ya. Melih Gökçek diye birisi yok. Ya bu milletin Melih Gökçek'le ilgili çok net oturmuş bir kanaati var. Kafaları net. Ve biz bu Melih Gökçek üzerinden tekrar tekrar söyleyince de yeni bir etki yaratmıyor. Bir şey olmuyor yani. Halkta bir şey değişmiyor. Artık ona zaten herkes biliyor. Melih Gökçek ne desen herkes aynı şeyi söyler. Sizin yeni bir şey söylemenize gerek yok yani. O yüzden Kadir Topbaş'ı anlatın. Onun dönemini anlatın. İstanbul'da neler olduğunu bilsinler. Belgeleyin, dökün ortaya bunları. Görsünler Melih Gökçek'in yalnız olmadığını, sadece Melih Gökçek'in yapmadığını. Onun bir istisna olmadığını anlatın. İnsanları bu düşünceden kurtarın. Şimdi iki şey var dedim ya, tam bu konuyla ilgili bir çağrı daha yapacağım. İBB arşivinde bulunan, orada var çünkü, Tayyip Erdoğan'ın diplomasını ortaya çıkarın. Ve kamuoyuna gösterin o diplomayı. Sonuçta arşivde duruyor. Belediye başkanlığı döneminde kuruma ibraz ettiği belge var. Ve bu tartışma bitsin artık. Yani İBB arşivinde o diploma var. Görelim diplomayı ve bu konuyu kapatalım. Bu tartışmadan da ülkeyi kurtaralım. Bence Tayyip Bey de ister bunu. Yani eminim istiyordur. O da sonuçta bu tartışmanın sürmesini istemez herhalde. Sonuçta diplomasına kendisi güveniyor. Herhangi bir şüphesi de yok. Niye rahatsız olsun ki? Yayınlayın gitsin. Ülkeye bir iyilik yapalım. Tayyip Bey'e de bir iyilik yapalım bu vesileyle. Öyle değil mi?
Ondan sonra da herkes işine baksın, biz bir görelim. Biz dönelim tekrar Mansur Yavaş konusuna. Şimdi Türkiye'de siyaset rakamla değil de çoğu kez duyguyla kazanılır. Yani güven dediğimiz şey yıllar içinde birikir. Mansur Yavaş Türkiye'de eşi benzeri çok az görülecek bir güven duygusuna ve o halk desteğine sahip. Anadolu'nun her yerinde insanlar Mansur Yavaş adını duyunca gözleri parlıyor. Yani inanılmaz bir güven duygusu. Müthiş güven duyuyorlar. Ya Mansur Yavaş kötü bir şey yapmaz, yanlış yapmaz, bizi kandırmaz diyorlar. Ben gerçekten mesela bu imajın nasıl bu kadar güçlü bir şekilde yayıldığını ve oturduğunu bilmiyorum. Yani bunun üzerine çalışmak gerekir. Çünkü aslında iletişim kanallarına uzak kalan insanlarımız bile Mansur Yavaş deyince yüzü gülüyor. Ve bunu hiç abartmadan söylüyorum. Mübalağa etmiyorum yani. Bak burada şunu söylemem lazım. Benzer bir güven duygusuna birkaç yıl öncesine kadar o çok geniş bir halk kesiminde Tayyip Erdoğan da sahipti. Çok benzer bir güven duygusuydu o. Şimdi o 17-25 Aralık operasyonlarını hatırlayalım. Ortaya çıkan o ses kayıtları, itiraflar, belgeler, değil mi? Görüntüler havalarda uçuşuyordu. Her yerde yayınlanıyordu üstelik. Normal şartlarda bak, böylesi bir operasyondan sonra bir siyasetçi ve bir parti ayakta kalamazdı. Dünyanın her yerinde dağılırdı. Fakat bu operasyondan sadece birkaç ay sonra yapılan ilk seçimde Tayyip Erdoğan, yani AKP birinci parti çıktı. Yani normal bir sosyolojik değerlendirmeyle bunu izah edemezsiniz. İşte cevap çok netti orada. Çok geniş bir kitlede Tayyip Erdoğan'a karşı çok büyük bir güven vardı. Tam demin sözünü ettiğim o güven duygusu işte. Öylesine geniş bir duygusal kredi açmışlardı ki aslında iddialara inanmıyor değillerdi. İnansalar bile büyük bir kesimi ya bir bildiği vardır ya da işte hayırlı bir iş için kullanmıştır diyerek yani kendilerini o duygu durumlarını örtbas ettiler. Kendi işlerinde bastırdılar. Bağrına taş bastılar. Fakat zaman içinde Tayyip Bey o güveni bitirdi. İşte o büyük krediyi tüketti. Şimdi oradaki o büyük güvene benzer bir duyguyu ve o çok büyük krediyi Halkımızın Mansur Yavaş'ı açtığını ben net olarak görüyorum. Bunu çok net söyleyebilirim. Mansur Yavaş'a öyle büyük bir güven var ki, ya konser üzerinden yolsuzluk iddiası Mansur Yavaş'a böyle sinek ısırığı etkisi bile yapmaz bak. Sinek ısırığı etkisi yapmaz. Çünkü Mansur Bey'e güvenerek, inanarak arkasında duran Anadolu insanı Melih Gökçek gibi 100 yılın belki de en şaibeli isimlerinden birinin karşısında daha da çok Mansurcu olacaktır amiyane tabirle. Ya Mansur Yavaş'ı bu saçma sapan operasyonlarla sindireceğini zanneden o muktedirlerin bilmediği ve anlamadığı bir şey var. Mansur Yavaş sizin cami duvarınız olur. Vallahi de billahi de söylüyorum. Mansur Yavaş'a dokunmaya kalkarsanız Anadolu halkı irfanını konuşturur. Sizin yok ettiğiniz o adalete de sığınmaz. Kendi adaletini ortaya koyar. Ve sizi gördükleri yerde kazma kürekle kovalarlar bak. Öyle tabancayla tüfekle demiyorum ha. Orakla, girebiyle direnirler size karşı. Aklınızdan bile geçirmeyin. Yani sözün özü Mansur Yavaş'a dokunan yanar kardeşim.